Değerli izleyenler, bugün Misiad'da bayrak değişimi vardı. 2016 yılı sonunda Şanlıurfa İl Başkanlığı görevini Gökhan Gökmen'den devralan Ömer Ağ, bayrağı Mehmet Çayan'a devretti.
Memleketçi Sanayici İş Adamları Derneği'nde görev değişikliği yapıldı.
Kuruluşunu tamamladı. 3-5 kardeşimle
Özel bir otelde düzenlenen toplantıya MİSİAD Genel Başkanı Feridun Öncel, Şutso Başkanı İbrahim Halil Peltek, Demokrat Partisi İl Başkanı Mustafa Polat, Kadem İl Temsilcisi Dilşah Öztürkmen, Şehit ve Gazi Aileleri Dernek Başkanı Mehmet Yavuz, Anavatan Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Mehmet Aslan, İYİ Parti İl Başkanı Fedai Çakmaklı katıldı.
MİSİAD Avrupa'da 40 ülkede temsilciliği olan bir teşkilat oldu.
Şanlıurfa İl Başkanı Ömer Ağ, MİSİAD Genel Başkan Yardımcılığı görevine getirildi.
Kuruluşlarını tamamladı. Ben bu kardeşlerime
Eğitimci yazar Ömer Ağa'dan boşalan Şanlıurfa İl Başkanlığı görevine Avukat Mehmet Çayan getirildi.
Demiştim. Sağ olsunlar, gönülleri fethetmeye.
Özel bir otelde gerçekleşen devir teslim ve tanıtım programında Genel Başkan Feridun Öncel, Ömer Ağ plaket takdim etti.
Yaradan'a şükür. Umut hırsızı olmadı. Katılımınızla bizlere güç verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İl başkanlarıma, ilçe başkanlarıma da.